Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve ablam yanımda var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün klasik Loot beş yüz oynuyoruz. E, siz de bu Türkiye'nin, bana göre Türkiye'nin en iyi oyunu diyebilirim. P U B G Mobile. Herkes bilir. Şimdi oyunumuza başlayalım. Abi hazır ver. Hazır vermişim. Başladı oyun. Hemen. Bir de yeni güncellemeyi biliyor musunuz? Ejderha.
Arkadaşlar bir de ben bu P U B G oynamayı daha üç, dördüncü günüm. Daha yeni başladım. Ama güzel oyun.
Daha önce yükledin ama dört, dördüncü defa oynuyorsun.
Evet.
Daha önce, daha önce yükledim. Daha önce yükledik, abim oynuyordu.
Hayır. Evet.
Uhu. Arkadaşlar burada size soru. Abi yanıma gel, buradayım.
Neredesin lan sen?
Bak geliyorum. Heh, gel. Bye bye. Buradayım. Üç numara. Heh. Arkadaşlar bu mu daha iyi? Bu kostüm mü? Yoksa bu mu arkadaşlar? Bu mu?
Bakayım. Ay bir şey diyeyim, bu daha güzel.
Kuru da var. Ben bunu kullanıyorum genellikle. Ablam da onu kullanıyor. Üç gün kalmış.
Evet, üç günü kaldı. Yeni karakter kostüm var ama ben şu an şey yapayım.
Oy! Abla uçağa bak lan.
Aynen güzel.
Oo, goza kurt.
At beni, takip edeyim seni.
Her sanat.
Ee, nasıl takip et?
Attım arkadaşlar işte.
Bak şu buzlu yere girme.
Ben oraya gidiyorum.
Ya Fefe ya.
Tamam. Öbür küçük yere gidelim.
Ne hayır.
Şu küçük.
Ya bak buzlu yere gitmeyelim ya.
Buraya gelmiyorlar. Buraya gelmiyor.
Aynen gelmiyorlar. Bak beni izleyin, göreceksiniz.
Az geri ol. Az geri ol. İki yüz kişi arkadaşlar.
İki kişi. Bir de arkadaşlar Efe'yi takip etmeyeceğim valla. Maşallah değil mi?
O zaman takım takipten çıktı.
Takipten çıksam ne olacak? Atladım.
Kendin başka bir yere gidersin. Şu yan tarafa gidersin. Ara ben burada iyi oynuyorum.
Çok iyi oynuyorsun.
Evet.
Bayağı.
Arkadaşlar oynuyorum da az oynuyorum. Abi bir kişi sadece. Bir kişi de ben halledemeyeceğim.
Ya burada kutu olsa tamam diyeceğim de kutu da yok anasını.
Var kutu var var.
Nasıl var? O kutu bendedir.
Evet.
Seni döverim, o kutu bende kalsın.
Al. Kaç kişi var? Ee, Arkadaşlar kaç kişi var biliyor musunuz?
Bak işte bak benim aldığım yere geldi.
sekiz kişi var.
Oh my god Efe. Hiç kimse yok burada maşallah ya.
Ama alt tarafı sekiz kişi işte. sekiz kişi hemen halledemeyiz.
Marked a location.
İlk görmezse benim adım da Damla değildir.
Arkadaşlar easy. Pomparım bunu. Aa merak etme.
Yanımda değilsin, niye merak etmiyorsun?
Ha, öldüm.
Var mısın?
Get in the car.
Arkadaşlar sen orada bekle ya da
Öldüm.
Watch out. Watch out. Please recall me.
İşte buraya inmeyelim diyorum ya.
Please, Please recall me.
Adamlar çağrı merkezine nasıl gelsinler?
dur dur. Söyleyeceğim. Bir numara bizi çağırsana. Bizi çağırsana arabi çıkar topu gideceğim.
Mustafa'ymış o da.
Mustafa.
Bizi çağırsanıza ya.
Herhalde bir numara. Hadi gidelim. Sana hediye atayım hadi. Atarım hadi.
Please recall me. Please recall me.
Bizi çağırsana.
Nereye gidiyoruz?
Oraya. Adam adam bilen kafana girmesin.
Yardım!
Dümdüz git. Adam gör.
Bize böyle yürümek yakışmaz oğlum. Araç bulalım. Bize böyle yürümek yakışmaz oğlum. Araç bulalım. Ayıkın oğlum, ayıkın biraz. Ayık.
Hadi be.
Please recall me.
Ayıkın oğlum, ayıkın biraz.
Sana.
Ayık.
Bence de helal.
Yardım! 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 Yardım!
Anladık be, yardım istiyorsun ya.
Bravo, iyi işte. Düşmana dikkat!
Güvenli bölgeye çekil.
I'm recalling a teammate.
Yani ikide bir mesaj atıp iki numara.
Please, Please recall me.
İkide bir şey atma ya.
I'm recalling a teammate.
Bölgeye çekil.
Thanks.
Tamam. Etrafıma toplanın.
Search for vehicles.
Lan oynayacaksan oyna, gide bir mesaj atma durma ya.
Attack the mark.
Ne?
Oy, bir geldi. Abi sana ne geldi?
Ne?
Ne geldi?
Ne ne gel?
Am Scarlet gelmiş ya. Bana U M P geldi.
Nerede lan, ne bakıyorsun?
Marked a location.
Nereden bakıyorsun?
Silahını diyorum, silahını.
Hey. Tabii kardeşim.
Neredesin sen bir de?
Bir tane evdeyim.
Oho. Yanına gelin.
Heh. Gel kasayla.
Üç seviye kask var. Üç seviye çanta var zaten. Hem arabayla nereye gidiyorsunuz Allah? Seviyor. E bizde de araba var neyse.
Arkadaşlar bizi de eğer şey yapmak istiyorsanız Efe linki aşağıya isimlerimizi bilen koyacak.
Marked a vehicle.
Araba var lan bende.
Hı?
Araba. Pala var.
Araba seviniyor mu?
Tabii var.
Doğru, ablam yine ona diş.
Yakında kim var diyecektim. Efe varmış. Efe Bey varmış. Aç bakalım. Hadi gidelim gel. Araba var burada zaten yakında. Nerede lan? Buradaydı. Geliyor mu?
Ben gittim bir an.
Nereye gitti? Ben süreceğim bu arada.
Abi dur la. Bekle. Binize.
Kim geliyor be? Kim geliyor?
Gel.
Hadi gel burada.
Ama ben süreyim mi?
Hayır.
Ben süreyim.
Şu beş yüz kilometre ileride birisi arabayı bıraktı.
Dur. Şurada. Dürbün var mı dürbün sende?
Bilmiyorum, bakayım.
Üç iş, dört iş.
Var.
Ne var? Hadi oğlum şeyde. Evet. Hore var sende de ya. Dürbün yazdım onu.
Hadi ya.
Adam vuruyor da. Neyse.
Yanına gideriz gel.
Tamam şöyle şuraya git. Şura.
Marked a location.
dört yüz santimetre ileride.
Evet.
Arkadaşlar bir de bunu da yorumlara yazın.
Ee kimse yok.
Yorumlara yazın. P U B G Mobile oynuyor, oynuyorsunuz mu? Yorumlara yazın. Ama ne yapıyorsun? Arada bilmem şunu. Vallahi güzel. Ben bir yere gideceğim daha. Markete git markete.
Market.
Sen kaç lira bu?
Market nerede bakayım ona göre gidelim.
Ay sür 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 dümdüz sür. Dümdüz de.
Malzeme dükkanı.
Dümdüz. Dümdüz sür dedim ya.
Dur ya.
Pochinki'ye gidebiliriz.
Aha uçak iniyor.
Ha uçağa gideceğim. Drop vardır. Ben böyle olurum arkadaşlar. Uçağı takip ederim. Drop gittiğinde de drop yere giderse
Nereye gidiyor uçak koyma.
turboya bassana oğlum. Turbo var.
Bak senin yüzünden yanlış yapacağım.
Öbür tarafta turbo var. Sen git. Ya abla doğru düzgün sür. Allah rızası için. Bana verir misin?
Al ya.
Hızlı gidin. Ben bir.
Watch out!
Birileri vuruyor. Ben nasıl şey yapacağım Efe?
Ya bir.
Senin gibi işte.
Ne o yanına.
Ha. Çok seviyorum kız onu. Efe destek istiyorlar.
Please recall me.
Gel.
Ya niye bunlar ya?
Acil bu da acil gidiyor.
Hızlı.
Arkadaşlar ışığım kapanmış olabilir.
Hadi hadi yedi yüz doksan yedi.
Tamam ya bir dur.
Geliyoruz. Efe adam bizi kurtardı.
Yardım!
Biz kurtarmayak mı?
Yerde oğlum yerde.
Güvenli bölgeye çekil.
Efe arkada kaldı adam ya.
İyi orada.
Evet.
Düşmana dikkat.
Ya buraya gitsem buraya.
Güvenli bölgeye çekil. Güvenli bölgeye çekil.
Abi bekle.
Yardım!
Atıp atıp durmayın mı?
Please recall me.
Yardım!
Got it.
Bir numara geliyoruz.
Yardım! Yardım! Bravo, iyi işti.
I'm recalling, I'm recalling a teammate.
Calling a Ayıkın oğlum, ayıkın biraz. Ayık.
Thanks.
Gel abla yürüye bak.
Abla.
Hı.
I got supplies.
Gel yanıma şunu.
Hı.
Onu. A K. A K severim. Ne? Adam. yirmi dördü ben ararım aga. Ama mermileri verir misin?
Kusursuz tetikle. Ben mermi almamışım.
Tamam, şunlar şundan.
Kim vuruyor? Ya ben alacaktım. Evet. Ben aldım.
Almadın ki.
Ya bak bana bari alayım ya.
Orange.
Help! Help!
Şurada.
Öldüm.
Marked a location.
Şurada.
Watch out!
Gir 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 gir.
İkimiz öldük.
İçeri gir, içeri gir.
Ne yapacağız? Anlamadım.
Öldük. Arkadaşlar öldük. Doymuyoruz. Çık. Çık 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 doymuyoruz.
Nasıl?
Abi beş atak mı? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hem şarjım da bitiyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve yani yani arkadaşlar yanlışlıkla sesimiz bozuk gitmiş de. Bu videoya like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı yani
Windog.
ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.